Ya ayağa kalk. Ayağa kalk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz.
Ben Emre.
Ben Hicazi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki toplumumuzda yeni bir mal alındığında gel şunu ıslatalım, gel bunu bilmem ne yapalım derler. Hele ki araba aldığında ne derler? Arkadaşım gel bir baklavanı yiyeyim. Ama bizdeki gelenek daha farklı.
Gadanı mı yiyeceksin?
Ya kanka espri yapma bak, güzelce başladım, devam ediyorum.
Tamam hadi evet. Tamam. Çok iyisin.
Çok iyiyim, doğru değil mi?
Çok iyisin.
Tamam.
Yemin ederim çok iyisin.
Bizdeki gelenek de şudur arkadaşlar. Yeni bir araba alındığında biliyorsunuz ki en sevilen serilerimizden biri olan bu videoda kalenin önüne arabamızı koyarız. Ben kaleye geçerim. Emre veya Emre ile birlikte konuklarımız şut çeker, ben de onu tutmaya çalışırım.
Konuklar. Çok güzel sundum biliyor musun? Bak yemin ederim.
Ciddi misin?
Bak ben bir kanat kası bir de video sunmada yalan atmam.
Ciddi misin?
Lakır lakır bülbül gibi şakıdın.
Bravo. Nasıl? Tamam. Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar.
Ananı avradın.
Bugüne kadar Mercedes GLK, Mercedes GLA AMG Plus, siyah benim emektar Golf'ümü koyduk ve bunlara şut çektik. Bugün de sırada Emre'nin bizim hanemize kattığı yeni bir araba var. Golf R.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben yeni bir araba aldım ve İstanbul'a Hicazi'nin yanına biraderimle kullanmak için İzmir'den getirdim. Bir önceki videoya bakarsanız arabayı zaten tanıttım. Çok güzel maşallahınızı da alırım. Hicazi'nin de anlattığı gibi en sevilen serimizle karşınızdayız. Bu arada Ali Beyköy Spor Stadyumundayız ve Mehmet Duman başkanımıza buradan sevgiler, saygılar ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bize böyle bir imkanı, sahayı açtı ve sağladığı için Ömer abimize teşekkür ediyoruz ve Hasan kaptanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Bravo, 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 bravo.
Ali Beyköy Spor Stadyumunda emeği geçen herkesten de Allah razı olsun diyerek buyurun.
Yalnız şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim. Sedat Hocam var. Sanırım U13'tü yanlış hatırlamıyorsam eğer. U13 yani ligini, yaş sınırını. Şu an namağlup ilerliyorlar.
Hicazi sen böyle dediğinde inşallah nazar değmesin kankam.
Şampiyonluğa gidiyorlar. Kanka inşallah nazar değmez ama benim bunu söylemem neyi getiriyor arkasından?
Neyi getiriyor?
Tabii ki yeni bir videoyu akıllara getiriyor.
U13'le.
Söyleyemeyeceğim.
Selamlar, saygılar, sevgiler ve başlayalım mı?
Başlayalım artık, yeter, çok fazla oldu.
Dur dur bir dakika.
Arabaya geldi, arabaya geldi, arabaya geldi.
Hazır mısın?
Hazırım.
İlk 4-5 tane yüzüne, tamam mı?
Tamam, tamam.
Bu ne biliyor musun Hicazi? Kendrick Lamar kaleci alıştırması.
Tamam. Taffarel mi? Kanka böyle atma bunu, suratıma doğru at.
Taffarel bu. Attığın yerine koyayım Hicazi senin.
Yalandan rolleniyor kanka.
Yemin ederim yalan değil.
Ciddi misin?
Tamam, yanlara doğru bu sefer başladım.
Yanlara doğru.
Oh!
Ne yapıyorsun Emre sen? Sen ne bu hız, ne bu hız?
Aa, aferin.
Ha, şöyle sen. Ha mesela.
7. Benim istediğim yere at, istediğim yere zıplayayım. İyi ayağımın, iyi elimin olduğu yere zıplayayım. Ulan öyle kimse yemez ki öyle.
At. Ha.
Hayır zıplamıyorsun ki ama bunda bir şey yok ki.
Bunlar kanka böyle at işte ya.
Beleş yakalama. Ulan 3 atladı bitti bak.
Bak gel. Baldıra, göte, göbeğe biraz spora başla salak.
Oğlum bir yıldan bir yıla fazla bir değişim var.
Daha götüm gibi 3 tane top attım ona, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya atladım. 4'te kesildi iflah. Başlayalım mı? 5 penaltı, 5 free kick.
Penaltı tutamayabilirim kanka.
Yavaş vururum ya. Zaten arabaya da herhalde şeytan taşıyacak gibi taşıyacak değiliz arkadaşlar.
Penaltı yavaş vur. Aynen, penaltıyı yavaş vur. Free kick'ten hızlı vur.
Free kick'ten hızlı vuracağım.
Hızlı vur.
Penaltıdan yavaş vuracağım.
Yavaş vur.
Ondan sonra sağ, sol, köşe liberaller.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar ben inanıyorum ki hepsini tutacağım. Kalecilik tecrübeme dayanarak bu sporu ben bitirmişim. Yıllar önce bitirdim. Şu anda bitirmeye devam ediyorum. Yeni bir akım çıkaracağım. Araba koruma akımı. Buradan herkese selam olsun. Efendim bugün götümden soluyorum.
Arkadaşlar bu videoyu çekmeyeli tam 1 ya da 2 sene oldu. Bu 4. videomuz arabaya şut çekme olarak. Heyecanlıyım. En sevdiğim serim. Bu arada sizlerin de en sevdiği serisi olduğunu biliyorum ve altlara da yorum yapmanızı, 5. videomuzun da hangi arabaya şut çekmek istediğimizi söyleyin. Ama bu arada arkadaşlar Hicazi'nin performansını beğenmedim. 3 ısındırayım, 5 ısındırayım derken götü çıktı, ciğerler iflas, pert, mokoko. Ben kesin arabaya patlattım. İlk şutumu çekiyorum. Bismillah, vira bismillah. Bizim arabamız. Patlarsa da bizim arabamıza. Yapacak bir şey yok. Marifet sende bende değil ha.
Yapacak bir şey yok ha. Bizim aramızda bir şey yok, hiçbir şey yok.
Vallahi marifet sende bende değil.
Çok da yavaş vurma da.
Bir şey söyle. <laughs> Yemeyeceğim. Ön piyano bileye çarpıyordu.
Alıyor muydu?
Altından geçti, elinin altından.
İyi aldın mı?
Haberin olsun.
Tamam.
Kankam, üçüncü şutu bile bile böyle yaptım. Hani şimdi diyecek ki ulan yavaş vuruyorsun, yavaş vuruyorsun. Bir tane de hızlı vurdum bile bile tepe yani. Görsel şölen hesabı.
Nasıl tucu edin diyorsun? Burada kaleyi korumuyorum ki ben. Arabayı koruyorum kanka. Yerim tabii.
Doğru söylüyor. Helal lan. Vallahi bravo, yemin ederim bravo. Var ya bak, Ali Beyköy maçı olsun. Şurada tribünlerde en öne geçip oturacağım. Oo Ali Beyköy Spor, oo Ali Beyköy Spor, oo.
Ayağa, ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Lo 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 Frikiye.
Vallahi balon kanka, yemin ediyorum balon. Top balon gibi lan. Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Aferin lan. Aferin lan.
Oo, bu güzeldi.
Aferin lan. İyi tuttun lan, aferin.
İyi çaktın mı?
Ha vallahi iyi tuttu. Vallahi iyi tuttu, yemin ediyorum ama kaleye gidiyordu yani şeye gitmiyordu. Arabaya gitmiyordu. Kıçı olsa alırdı.
Ciddi misin?
Vallahi kıçı olsa kurtardın derdim.
Güzel gözüktü mü?
Vallahi güzel gözüktü. Ama enerji bekliyorum senden, hadi.
Tamam çek böyle. Çektin mi? Sen çek. Sahaya çakmak atıyorlar. Çakmak atıyorlar.
<laughs> Şey gibi durmuyor mu? Taksim delisi gibi şey.
Cebine kat. Değerlendiririz.
Ulan!
Oo.
Vallahi iyi tuttun ha. Yemin ediyorum helal olsun. Böyle mi çekmemi istiyorsun?
Evet.
Bu vuruşumun adı Trivela Johnny. 5'te 4, 12'ye 8, 2 kadranlı yelkovan. Difüzörü alıyordum anasını satayım.
<laughs> Beli koptu.
<laughs>
<laughs> Beli koptu.
Kanka. Yaşlandık birader. Yaşlandık birader.
Çok önde duruyorsun kanka bir kere.
Yapacak bir şey yok. Araba bu.
Çok önde duruyorsun.
Ya sana ne kalecinin de duracağı yer.
O çok önde duruyor kanka. Bu garantiye alıyorsun her şeyi kankim.
Oo.
Allah'tan tekerine değdi. Tüh senin yazıklar olsun.
Yoruldun mu Hicazi?
Hayır, Aquapark'ta düştüm, omzum gitti. Gene aynı pozisyon oldum. Şöyle oldu. Omzumu tutum görmüyor. Lan! Ne yapıyorsun Emre? Lan! Ne yapıyorsun Emre? Lan! Ne yapıyorsun Emre?
Şuraya geldi.
Vallahi billahi çizdi kanka.
Asiktir çizmişim.
Yemin ederim çizdi. Ekmek Kur'an çarpsın çizdi kanka.
Yemin ederim çizmişim. Vallahi köşeyi çizmişim.
Ben Semih sana röportaj vermiyor mu ben?
Evet.
Yine de zıplamadım mı?
Sen niye şut çekiyorsun?
Niye şu çekiyor kanka?
Gaza geldim lan. Vallahi çizdim.
Aptal baksana arabanın hepsi çizildi lan. Bak şuraya bak şuraya.
Harbi çizdim. Harbi çizdim. Tövbe tövbe.
Kanka yani sendeki akıl şeyde yok, çocukta yok kanka. Ulan konuşuyoruz, arabaya niye sen vurma niyetiyiz? Al çek şutu. Ben yokken çek. Çizildi araba kanka yani.
O hareket neydi?
Ne yapayım kanka? Arabayı bunun için şuta çekiyoruz yani, kaleye çekiyoruz. Kaleye de onu arabayı korusun diye koyuyoruz yani. Ben de şut çekmek için varım. Olay örgüsü şu. Bak. Burası saha. Bu top. Top nerede oynanır? Sahada. Top sahada oynanır. Videomuzun adı ne? Kaleye şut çekme değil mi? Araba kaleye geçiriyoruz değil mi? Önüne Hicazi'yi kaleye geçiriyoruz değil mi? Ne için? Arabayı tutsun diye, korusun diye. Ben topun arkasında arabaya şut çekmek için mi varım? O zaman suç kimde?
Ne yapıyorsun sen?
Yaramaz çocuk gibiyim. Kızlar bana talip. <laughs> Son şutları çekmek istiyorum. Hicazi, iyi kötü çektim. Hızlı dedim, yavaş dedim, orta dedim. Plase dedim, üst dedim, dış dedim. Şimdi son 5 şutu sert şekilde çekmek istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hicazi sen niye bu hep kaleye geçiyorsun bu videoda?
Kanka seviyorum kaleyi.
Ne?
Kaleyi seviyorum oğlum. Kimse yokken ben vardım kalede.
<laughs>
Emir'e selam olsun buradan. Emir sen daha kenardan top toplarken biz kalede görevimizi yapıyorduk. U18'de boyum kısa diye atıldım. Bak bak. Sektirmeden şu pasa bak. Bak eline bak.
5'te 1 çıkıyor.
Uf.
Biliyorsun ayaklarım çok iyi ama hani.
Uuu güzeldi. Söyle.
Kontrapiye.
Hadi bakalım.
Güzel gözüktün mü?
Uf.
He?
Uuu poza bak.
Harbi buraya mı vurdu lan?
Şuraya herhalde. Bilmiyorum şurada.
Yavaş geldi bence.
Şu var, şuna bakarız. Nereye geldin tam göremedim. Tam 5'in arasından geçti.
Nasıl sekti bu kadar top peki?
Neyse son çekiyorum artık.
Salaksın. Salaksın. Ya salaksın ya. Ya bu kadar beyinsiz bir insan görmedim ben ya. Bu kadar bir... Kanka burayı da çizdirdin ha. Sağa doğru zıplıyorum, sola atıyorsun kanka. Burayı da çizdin kanka. Baksana amına koyayım, her tarafı çizik oldu. Geçmiyor baksana bak bak bak. Bak.
Kanka demek ki senin ya performansın bitti ya da benim şutlar gelişti.
Ya kanka senin şutlar kötü. Benim performans süper. Bak şimdi bak.
<laughs>
Bak şimdi bak. Sola zıpladım. Sağa zıplarken havada attım. Ben böyle mi yapayım bak.
Neresi geldi? Bir daha göstersene.
Bak. Şöyle mi yapayım bak şöyle mi yapayım? Şöyle mi yapayım?
Alınan araba ıslatılır. Ama şöyle tatlı şekilde ıslatılır. Arkadaşlarımıza söz verdik. Bir iki kişiyi ıslatacağız Hicazi. Bir şeyler, bir yemek, bir kahve ıslatacağız.
Bir tane şut çekeyim kaleye geç. Bir tane.
Ama dur dur çeksene bir şey söyleyeyim şunu. Ama burada da bizim dediğimiz gibi bizim türlü ıslatıyoruz. Hadi bir de sen çek.
Evet. Çekeyim.
Eldivene gerek yok.
Yok.
Gerek yok.
Hicazi. Aga köpek balığına gelmedi, buraya geldi top.
Hayır. Tam oraya mı geldi?
Baksana. Aga köpek balığına gelmedi, buraya geldi top.
Hayır. Tam oraya mı geldi?
Baksana.
Arkadaşlar bu hezimet videoda zarar kaç para çıktı sence?
Ne kadar saç ne kadardır?
Ben ne bileyim, tamirci miyim oğlum?
Hadi 30-40 bin lira desen.
Dur onu boş ver de saçın ne kadar oldu seyircilerimiz yazsın altına. Tahminin ne kadar zarar vardır siz yazar mısınız? Bakın vurduklarımı gördünüz. 4 yere birden vurdum. Geri sarın sarın o 4 yer neresi? Bakın yorumlara yazın. Toplam bilançoyu.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Ve buradan da abone olma butonuna tıklayıp zili açalım. Ne dediğimi unuttum ben. Çünkü neden yıllardır, aylardır video çekmiyorum kardeşim. Ama bugün iyi bir sunumla sizi karşıladım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Neden eli boş geldiniz? Darılıp da alınmayınız. Şaka yaptım, alıp kalkmayınız. Alın. Hadi görüşürüz.